Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. Oradan benimle ulaşmak isteyen gönül dostlarım ulaşabilir. Çünkü yılbaşından sonra biraz artış olacak fiyatlarda. Evet arkadaşlar, Ocak ayı tabak falınızı yapıyorum Terazi Burcu. Ve ayrıca kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşarak benim de bu yolda ilerlememde katkınız olsun. Beğenmeden geçmeyelim. YouTube beğenilere dikkat ediyor arkadaşlar. Beğenisi çok olanlar biraz daha öne çıkıyor. Evet, bu hatırlamaları yaptıktan sonra konuş, bu konuşmalardan sonra açılımınıza geçeceğim. Ee, kusura bakmayın. Evet, burada baktığımda Terazi Burcu böyle bir yola çıkmışsın ve hayatını dengelemeye çalışıyorsun. Yalnız başına yürüyorsun gözüküyor. Evet, altta bir sürü kişiler var veya hayatında başka insanlar da var burada aslında. Yalnız değilsin ama sen bu yolda yalnız başına yürüdüğünü düşünüyor ve yalnız başına ilerlemek istiyorsun. Yani her şeyi tek başıma yapabileceğim diyorsun. Ya da bugünlerde çok yalnız hissediyorsun gibi gözüküyor. Burada da çok acı çektiğin, içine döndüğün, acını içine gömdüğün ve çok acı çektiğin gözüküyor gibi geldi bana. Ya çevrende böyle bir acı çeken bir insan var ya da sen bir e, acı çekerek e, bu yolda e, sabrınla veya da acı çekerek intikama girdiğini gösteriyor gibi bir durum. Ee, hani sevdiklerinin kıymetini bilmemek gibi olabilir. Ne bileyim işte arkandaki insanlara fazla önemsememek gibi olur. Her ne yaşadınsa veya yaşattınsa bunun bedelini ödüyorsun gibi geliyor ve bu acıyı acıyla gerçekten terbiye olmak gibi bir durum. Evet, aşk sevgisiz hissedebilirsin, aşksız hissedebilirsin, e, sevgiden e, uzaklaşmış olabilirsin, sevdiğin insandan uzaklaşmış olabilirsin. E, burada tamamıyla e, yani çok istek duyabilirsin. Bunun noksanlığının e, sınavını veriyor olabilirsin. E, belki de ayrılmış olabilirsin. E, ya da burada işte efendim ne bileyim ya başka farklı yola gitmiş olabilirsiniz. Her artık aranızda büyük bir engel oluşmuş olabilir ve bu durum öyle gözüktüğü gibi olmadığını, içten çok canının acıdığını ve e, hani e, kaybettikten sonra bazı şeylerin değerini, kıymetini anlarız da buradaki durumda senin için öyle olmuş. Hayatımda büyük bir mucize olsa da bu durumu iyileştirse, bu durumu e, yenilese, bu durum bir mucize olsa da her şey e, yine önceki gibi, hani önceki gibi e, olsa veya önceki gibi o gücüm olsa, önceki gibi e, beraberliğim olsa, önceki gibi o tutkulu aşk olsa gibi e, karşıdaki kişinin e, sevgisini göremediğini, e, sevgisini anlayamadığını veya da sevmenin ne olduğunu mu artık bilemiyorum. Burada yeni yeni e, fark ediyor veya karşıdaki kişiyi sevdiğini yeni yeni fark ediyorsun. Ya da burada onu görememişsin, anlayamamışsın, tanıyamamışsın, yeni yeni tanıdığını ve bu durumda seni biraz canını yaktığını gözüküyor. Çok ihtiyaç duyuyor olabilirsin. Ve bu durumu iyileştirmek için elimden geleni yapacağım, ne geliyorsa bütün mücadeleyi vereceğim diyebilirsin. Ama hayatta da gerçekten benim bir mucizeye ihtiyacım var. Bu durumun düzelmesi için, iyileşmesi için bir mucize istiyor gibi bir durumun olduğunu gösteriyor. Artık karşıdaki kişiye belki de e, karşındaki kişiyi arkadan arka, hani uzaktan takip ediyor olabilirsin. Ya da buradaki durum hani e, tamamıyla acaba arkasını bana mı döndü, işiyle gücüyle uğraşıyor, her şey yolunda mı görüyorsun? Her ne konunun varsa buradaki durum, ona gitmek istiyorsun aslında, bakın yönün ona doğru. Ee, işte hani acaba beni kabul eder mi, acaba beni ister mi e, diye de düşünüyorsun. Burada tamamıyla hani tabii ki bunu yaşamadan, gitmeden veya ona yaklaşmadan veya onun işte özrünü dilemeden bilemezsin tabii ki. Bir şekilde gönlünü veya almadan bilemezsin. Hiç yoktan bunu denemekte de fayda var gibi geliyor. Evet, her şekilde bunu şunu söyleyebilirim ki senin için tamamıyla hedefini karşıdaki kişiye dikmişsin yani. Ne olursa olsun ben bu mücadeleyi kazanacağım ve ben bu kişiyi elde edeceğim gibi bir durumda olacağını gösteriyor. Evet, burada baktığımda aslında e, insanlar veya birçok kişiler, herkes var evet, ama artık kimin ne dediği, kimin ne söylediği fazlasıyla umrunda olmayacak. Bundan sonra asıl benim ne istediğim, benim kalbimin ne istediği, kalbim ne istiyor, kalbim neyle mutlu, kalbim onun, onunla mutlu mu dediğin bir sınavdan geçeceğin Ocak ayı olacak senin için. Ya da hayatına evet ben artık e, yolumu çizdim, canım çok yanıyor, hayatıma kendimi sevgisiz ve e, noksan hissediyorum, yaptıklarımın da biliyorum. Ben artık o kişiye doğru gitmek isteyebileceğini gösteriyor. Hayatına aşkla ilgili, sevgiyle ilgili almak isteyeceğin gibi de gözüküyor. Bir e, birini böyle masa başında oturuyor olabilir. Sürekli masa masanın başında oturan bir kişi olabilir gibi, çalışan bir insan olabilir gibi gözüküyor. Uzaktan izlediğin kişinin her ne konuda varsa biraz daha kısa boylu olabildiğini düşünüyorum. Belki oturduğu için öyle söyleyebilirim. Böyle bir insanla ilgili de düşüncem var. Bakın bir de buradan e, böyle bir, bir kişi var, böyle binmiş gelmek istiyor, aslında hızlı bir şekilde gelmek istiyor. E, dışarıdan da sana karşı bir hissiyatı, duygusu olan bir insan var. E, tamamıyla yani senin buradan bir bakışının, bir hareketinin, bir e, mesajını bekleyen bir insan da var. Aslında burada e, hareket edecek. E, şu anda kendisini öyle bağlı hissediyor ama hareket sana doğru bir hareket edecek bir kişi de var. Yeter ki sen de bir ışık görsün. Dışarıdan bir insanın da sana karşı çok e, duygularının olduğu gözüküyor. Aşkla ilgili özellikle hayatında bir e, tamamıyla burada e, hayatında farklı bir döneme gireceğini düşünüyorum. Ya da hani aydınlanacaksın, hayatından birçok kişi belki eleyeceksin. Ya da burada tamamıyla e, dostunu, düşmanını ya da e, kimin ne yapmak istedikleri bütün gerçekleri e, duyup öğreneceksin. Gerçekleri görü, duyacaksın. Belki de bu ger bu senin canını çok yakabilir, buradaki durum gözüküyor. Evet. Aşktan bahsederken kartları, kartın altındakine bakın. İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi. Kartı tar karıştırıyorum. Sonra da buradan böyle bölerek oraya koyuyorum. Ne geldiğini bilmiyorum. Ben de merak içinde ne gelecek diye bakıyordum. Aşk çıktı arkadaşlar. Aşk. Aşk istiyorsun hayatında. Aşk. Aşk ya aşk geliyor. İhtiyaç çok istiyor diyorsun. Bir karar aşamasındasın. Karar vereceksin. Ee, biriyle ilgili. Bu gözüküyor. Hayatını alıp almamakla veya e, işte efendim ya da burada artık ilişkini bir üst plan, üst seviyeye çıkaracaksın gibi gözüküyor. Bir karar aşamasında olduğun, artık hayallerine, hayallerini gerçekleştirmek, hayallerini kurmak istiyorsun. Hayallerinin peşine peşinde gitmek istiyorsun gibi gözüküyor. Evet. Evet, evet. Ee, Terazi burcu tahminime e, aşkla ilgili, sevgiyle ilgili gündemin çok yoğun olacak söyleyeyim.
E, Ocak ayında ya da karşıdaki kişiye karşı e, sevdiğini anlayacaksın gibi bir durum var. Ve bir bu da seni bir karar vermeye götürecek. Bakalım. Evet, asa üçlüsü burada. Demek ki hayatında artık üçlü kişileri biraz çıkarma zamanı gelmiş gözüküyor. Ve burada bir beklenti içindesin. Bekliyorsun yani bir haber mi bekliyorsun, bir iş haberi mi bekliyorsun ama bu haber gelirse çok senin için çok olumlu olacak. Sen hemen eyleme geçip harekete geçeceksin ve burada ne yapacaksın? Tabii hedeflerine, arzularına ulaşmak için büyük bir cesaret gösterip büyük bir tutkuyla yapacaksın gözüküyor bu durumu. Bu bir aşk da olabilir beklediğin e, haber, e, durum, iş de olabilir arkadaşlar. Belki de bir uzaktan gelecek bir haber de olabilir. Her ne olursa olsun e, hayırlı olacağını, iyi olacağını, e, beklentinin e, er geç sana geleceğini ve bu durum seni sevindireceğini gösteriyor diyebilirim. Evet, bir kart daha seçelim bu kartın yanına. Oo, çok güzel bir kart çıktı gerçekten. E, bu da para e, kırarı. Evet, sağlam bir iş yapacaksın ya da gelecek sağlam bir insanla birlikte iş yapacaksın. Çok güzel para kazanacaksın. Kendini güvende hissedeceksin. Para sıkıntıların varsa ya da bir e, böyle işi gücü yerinde parasını yöneten e, sağlam karakterli bir insanın desteğini de görebilirsin. Bir iş teklifi alabilirsin. İşte efendim maddi konuda yardım edebilir. E, sana bir iş teklifi teklifi sunabilir veya bir başka bir iş yerde bir iş söz işe sokabilir gibi de olabilir. Sağlam olacak bu durum. Sana hatta paralar da kazandıracağını gösteriyor. Hayatında daha sağlamlık istiyorsun, daha güven istiyorsun, daha e, özellikle para konusunda e, yani dünyevi işlerinin çok olacağı bir sürece giriyorsun söylüyor burada. Yani daha fazlasıyla e, nasıl söyleyeyim, e, belki de ilkbahar aylarında e, hayatın daha e, bu kışı atlattığında ilkbahar ve yaz aylarında daha güzel olacağını söyleyebilirim. Bu da daha e, senin e, e, hem burada eril enerjini hem dişil enerjini güzel bir şekilde dengeye de sokacağını düşünüyorum. E, eril tarafını ve dişil tarafını güzel bir dengeye sokacağını da e, düşünebilirim buradaki durum. Hem bedenine daha böyle hem daha gayretli göstereceksin, daha bedenine iyi gelecek ya da beden ya da e, maddi e, manevi e, şeylere daha biraz daha e, birikim yapmak, para kazanmak, işte paranın olmasını istediğin, paranın akışının sana e, bütün işlerinin belki de çözeceğini düşünebilirsin derken destenin altında çıkan şeye bakın arkadaşlar. Kupa onlusu çıktı. Yuva kuracaksın terazi burcu. Ya da var olan yuvanı daha böyle elinden gelen mücadeleyi edeceksin. Burada gerçekten mucizelere ve belki de ilahiye güvendiğin bir durum da olabilir. Kazanıp daha sevgi dolu, daha muhabbet dolu, daha varsa sorunlarınızı çözebilirsiniz. Ya da burada yuva kuracaksın gözüküyor. Terazi burcu üstte de mahkeme çıktı. Yeniden başlayacaksın. Yeniden başlayacaksın terazi burcu. Artık e, yeni bir uyanışa geçtin. Yeniden hayatını yenileyeceksin. Yeniden e, düzelteceksin. Yeniden başlayacaksın terazi burcu gözüküyor. Evet. Ocak ayında e, terazi burcu sana aşk var. E, bekarsan aşk var. E, zaten sevgiye çok ihtiyaç duyuyorsun. Yuva kurmak gözüküyor. E, ondan sonra ve varsa da ilişkinde olan kişiyle evlenmek de olabilir. Eğer evliysen de daha evliliğinde sorunlarını çözüp ile geriye değil ileriye dönük planlar, ileriye dönük e, yenilenerek daha e, burada kendini tamamıyla bazı şeyleri bitirip ileriye dönük ilerleyeceksin gözüküyor terazi burcu. Evet. Evet, kartların bunları gösterdi. Şu anda bir beklenti içindesin. O haber gelecek gibi gözüküyor sana. Hele ki bu kışı çıkardığım ilkbahar ve yaz ayları daha senin için e, güzel olacak ve daha yuva kurmak için de olabilir. Ama e, yeni yeni e, Ocak ayında kıvılcımlar e, olacak gibi gözüküyor. Evet, kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal. Ama şu anda e, eğer hayatında kimse yoksa sevilmeye, aşka, sevgiye çok ihtiyaç duyuyorsun ve gerçekten bir mucize istiyorsun. Karşıma birini, öyle birini çıkar ki yani beni doyursun istiyorsun. E, çok aşırı böyle e, belki cinselliğe bile çok aşırı ihtiyaç duyuyorsun diyebilirim. Doyuma, tutkuya, o ha, ha, istek, haza e, istiyorsun gözüküyor. Kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal.